Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında kıyır kıyır, 2-3 gün sonrasında bile ilk günkü gibi tazeliğini koruyan güzel ve lezzetli bir şekerpare tarifiyle geldim. O zaman hemen tarife geçelim. Öncelikle şerbetimizle başlayalım. 2,5 su bardağı şekerimizi derin bir tavamıza alalım. İçerisine 2,5 su bardağı suyumuzu ekleyelim. Birkaç damla limonumuzu da sıktıktan sonra ocağa koymadan önce kenarda öncelikle şekerimizin biraz erimesini sağlayalım. Evet, şekerimiz yavaş yavaş erimeye başladı. Artık ocağa alabiliriz. Ayrı bir kabımızda önceden çıkardığımız yumuşamış tereyağımızı, üzerine yumurtamızı, pudra şekerimizi, irmiğimizi, sıvı yağımızı ve vanilyamızı ekleyelim ve yoğurmaya hafif hafif başlayalım. Unumuzu iki parça olacak şekilde ekleyelim. Yarısını ekledik. Hemen bu arada kabartma tozumuzu da ekleyelim. Ardından kalan unumuzu da ekledikten sonra hamurumuzu güzelce yoğuralım. Gördüğünüz gibi hamurumuz güzelce toparlandı. Artık elime falan da yapışmıyor. Şimdi şekil verme zamanı. Şerbetimiz kaynamaya başladı ve artık altını kapatalım. Kenara alalım ve soğumaya bırakalım. İster yuvarlak, ister gördüğünüz gibi benim böyle uzunlamasına verdiğim şekil gibi şekil verebilirsiniz. Şekil elimizde yuvarlıyoruz. Şeklimizi veriyoruz. Üzerine de çok fazla bastırmıyoruz. Hafif bir şekilde bastırıyoruz. Zaten içinde kabartma tozu olduğu için biraz yayılma payı var. Çok fazla da bastırıp iyice yayılmasını sağlamak istemiyoruz.
Evet, şekerparelerimin hepsine şekil verdim. Tepsiye dizdim. Bir yumurta sarım vardı. Üzerine çay kaşığımın ucuyla kakao ekliyorum. Güzelce bunu hiç içinde kakao parçası kalmayacak, topağı kalmayacak şekilde fırçayla iyice çırpıyorum. Hazırladığım şekerparelerimin üzerine güzelce sürüyorum. Üzerlerine evimizde ne varsa, bende fındık vardı, sizde badem olabilir, fıstık olabilir. Hangi kuru yemişten varsa onlardan ekleyebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 175 derece fırınımızda altı üstü güzelce nar gibi kızarana kadar benim fırınımda 25-30 dakika arasında pişti. Siz de o şekilde altı üstü güzelce kızarana kadar pişirebilirsiniz. Mis gibi lezzetli, harika, kıyır kıyır olan şekerparelerim gördüğünüz gibi. İlk sıcaklığı geçti. Bu da tahmini 1 dakika kadar alıyor. Soğumuştu şerbetim. Bu önemli nokta. Şerbetimizi önceden yapıp kenara koymamızın sebebi de buydu zaten. Soğuk şerbet, sıcak şekerpare. Şimdi artık buluşturma zamanı. Güzelce gördüğünüz gibi soğudu şerbetim. Şekerparelerimle buluşturuyorum. Her birine yavaş yavaş güzelce üzerine dökelim. Siz de bu lezzetli şekerpareyi yapmak isterseniz, videomu sonuna kadar izlerseniz, beğeni yaparsanız ve yorumlarda benden başka yapmamı istediğiniz tarifler de varsa belirtirseniz çok sevinirim.